Mahir. Pişman mısın abi? Evet değil mi? Nazif Baba duyunca.
Sözleriyle delip geçecek bağrımı. Ama ne çare. Olan oldu.
Mahir. Haberi almışlar. İstersen arkadan dolanayım. Önce Nazif Baba ile konuş.
Başını hiç derde sokma. Sen vazifeni yap kardeşim.
Yasin komiserim, Mahir Kara hakkında yakalama emri var.
Cüneyt Yanmalı kaçırdığından şüpheleniliyormuş. Gözaltına almaya geldik şahsı.
Tamam. Mahir Kara benimle. Beni takip edin.
Şubeye götürecekmişiz komiserim. Savcı bey ifadesini orada alacakmış.
Getirdiniz suçluyu demek.
Zanlıyı nereye alalım sayın savcım?
Bırakın sorgu odasına. Birazdan gelip sorgusuna başlarım.
Hiç içim almıyor bu savcıyı ama hiç. Allah kolaylık versin kardeşim.
Savcı bey ifademi alacaktı. Geliyorum diyeli epey oldu. Daha bekleyecek miyim arkadaşım?
Bir malumatım yok. İşi bitince gelir herhalde.
Mahir Kara. Çok geçmeden yine karşılaştık. Düğüne davetiyem vardı. Malum Feride Hanım'la mesai arkadaşıyız. İnanmazsınız, tam hanımla davete icabet etsek mi etmesek mi diye mütalaa ediyorduk ki kara haberi aldık. Başınız sağ olsun. İnanın çok üzüldüm.
Eyvallah.
Neyse ki emniyet mensuplarımızın fedakarca çalışmaları neticesinde olayın müsebbibi hemen yakalandı. Adalete teslim edildi biliyorsunuz. Lakin sonrasında nasıl olduğunu çözemediğimiz bir takım hadiseler yaşandı. Şahıs hapishaneye girdiği gün faili meçhuller tarafından dövülmüş. Hastaneye kaldırılmış. Akşam doktor odasına bir girmiş. Cüneyt Yanbal yok. Anlayacağınız adam ortadan kaybolmuş. Bütün bu olan bitenden haberiniz var mı onu merak ettim. Mahir Bey. Bu sükunetiniz beni daha da şüphelendiriyor Mahir Bey. Neticede baş şüpheli sizsiniz. Cüneyt Yanbal'ı öldürmek isteyecek yegane insansınız.
Söyleyin hadi. Hastaneden nasıl çıkardınız adamı?
Ben mi çıkarmışım? Kim görmüş? Var mı şahidiniz?
Soruları ben soruyorum Mahir Bey. Sizin vazifeniz hakikati söylemek. Mahkumu hastaneden kaçırdınız mı, kaçırmadınız mı? Ona cevap verin.
Savcı Bey.
Bu nedensizlik efendi. Sorgu var burada, sorgu.
Kusura bakmayın. Yasin komiserim konuyla alakalı olarak gönderdi beni efendim.
Anlaşıldı, çıkabilirsin. Tanıdık geldi mi bunlar Mahir Bey? İsterseniz daha yakından bakın. Bunlar Cüneyt Yanbal'ın eşyalarıymış. Boğaz'da bulmuşlar. Gerçi siz biliyorsunuzdur. Yalnız iyi akılmış. Adamı tut boğaza at, sulara gömülüp gitsin. Ne ölüsünü bulsunlar ne dirisini. İş burada kapansın. Sizin de içiniz soğusun. Bu kadar oyalandığın yeter Mahir Kara. Burası kıraathane değil, sorgu odası. Adam gibi ver şu ifadeni. Son kez soruyorum. Cüneyt Yanbal'ı hastaneden sen mi kaçırdın? Adamı boğaza mı attın?
Abi. Yalvarırım abi. Sana olan biten her şeyi anlattım. Anlattım abi. Abi. Abi kıyma bana.
Demek oyun oynamak istiyorsun ha? Peki bakalım.
Bakalım. O zaman söyle. Dün gece neredeydin?
Teşkilatınız muazzam çalışıyor. Söylememe ne hacet? Onlar bilirler. Yahut bilmiyorlarsa da öğrenirler. Neredeydim? Ne yapıyordum?
Anladım. Yok.
Benden günah gitti.
Derhal bir memur baksın buraya.
Emredin savcım.
Al bunu at içeri.
Bunu? Olmadı savcı bey. Adamı pekala biliyorsunuz.
Sabaha kadar nezarette kalacak bu. Yarın mahkemeye çıkarsın. Hakime anlatırsın derdini. Al bunu gözümün önünden. Derhal nezarethaneye götür.
Hadi kardeşim çıkalım.
Savcı bey.
Oo hakim hanım, buyurun.
Merhaba. Mahir Kara'yı karakola getirmişler.
Öyle oldu Feride Hanım. Emri bizzat ben verdim.
Niçin? Şüpheli mi kendisi?
Evet hakim hanım. Cüneyt Yanbal'ın ortadan kaybolmasındaki tek şüpheli kendisi. Üstelik bizzat aldığım ifadesinde bu şüphelerimi ziyadesiyle arttırdı. Ben de Mahir Kara'yı tutuklama talebiyle sevk ettim. Yarın nöbetçi mahkemeye çıkaracağım.
Şimdi müsaadenizle dosyayı toparlayacağım. Yarına iddianameyi hazırlamam lazım.
Mahir nerede? Görmek istiyorum kendisini.
Tabii ki hakim hanım. Size mani olmam. Ancak takdir edersiniz ki beyefendinin görüşmesine izin veremem.
Hadi babacığım. Merhaba, Feride Şadoğlu ben. Mahir Kara ile görüşmek istiyorum.
Hakim hanıma eşlik et, görüşme fazla uzamasın. Beraberindeki ihtiyar da katiyen görüşmeyecek, yoksa yakarım seni.
Baş üstüne savcım.
Konuşalım.
Geç kardeşim.
Mahir Kara. Hakime Feride Şadoğlu geldi, seni görmek istiyor.
Babacığım, siz de Mahir'i görün isterim. Lakin biz çıkıp gideceğiz. Ama o burada kalacak. Ne bileyim, arkamızdan bir söz söylerler, eziyet ederler.
İstemem kızım. Sen gör. Aklındakileri sor, öğren. Ben de biraz dışarı çıkıp nefes alayım.
Siz iyi misiniz babacığım?
Olduğu kadar işte yavrum.
Görüşmek istemiyor hakim hanım.
Neden bana bunu yapıyorsun Mahir? Neden? Ne yaptım ben sana? Söyle, ne yaptım? Düne kadar içime çektiğim nefesimdin. Şimdi yokum diyorsun. Ölmem için mi Mahir? Söyle, ölmem için mi?
Feride yapma.
Asıl sen yapma. Asıl sen yapma. Görmüyor musun halimi? Bir günde bittim. Bir sözünde öldüm. Asıl sen yapma.
Zorlaştırıyorsun Feride. Kendini değil. İçindeki beni öldür.
Ağzından çıkanı bilmiyorsun. Ay, ağzından çıkanı kalbin duymuyor. Kalbin sağırlaşmış senin.
Feride git. Ne olur git, yolumda durma. Ellerimdeki kan sana da sıçramadan git Feride.
Gerçek olamaz. Bu gerçek olamaz. Olamaz Mahir. Yapmış olamazsın, hayır. Benim sevdiğim adam, çocuklarımın babası olacak adam bunu yapmış olamaz Mahir. Mahir bak bana ne olur bir kere arkana dönüp bak bana. Yapmadım de Mahir, cevap ver bana, yapmadım de. Dünden beri olan her şey kabus de Mahir, yalvarıyorum cevap ver bana. Cevap ver.
Git Feride. Beni benimle bırak. Beni günahlarımla bırak git.
Ne oldu kızım? Ne bu halin? Korkutma beni kızım. Söyle hadi. Ne dedi Mahir?
Kesin Mahir yaptı.